Wow! Basket sahasına bakın. Ben basketbolu çok severim. Baba basket sahasına.
Ne basketi ya? Bu havada basketbol mu oynanır?
Seni annemin oğlum.
Tamam babacığım tamam. Hadi oynayalım.
Ah işte buradasınız. Bu sakız makinesini buraya bırakacağım, tamam mı? Sakın bunun başına bir şey gelmesin ona göre.
Tamam anne tamam. Baba topu ben açtım.
Hayır babacığım, ben atacağım.
Tamam baba sen at.
Eyvah! Sakız makinesi yere düştü.
Baba sen toptun. Seni annemin oğluna.
Hayır Eymen, hayır. Lütfen beni söyleme.
Oğluna. Anneannem.
Efendim anneciğim?
Babam takiş bakalım girdi.
Ne? Sakız makinesini mi kırdı? Hayatım!
Eyvah! Annesi duydu. Efendim hayatım. Of ya. Tamam tamam. Ben eve gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Wow! Topa bak, masmavi.
Baba bu ne? Ne yapıyorsun?
Top oynuyorum babacığım ya. Ne oldu ki?
Baba evde top olmalı mı olmaz?
Babacığım ne olacak ki? Oynanır bak. Hem de böyle.
Eyvah baba sen taptın.
<gasps> Televizyon kırıldı.
Seni annemin öldürürüm. Anne anne.
Efendim anneciğim?
Babam dinozor yedi.
Ne? Televizyonumu kırdı. Hayatım sen ne yaptın?
Sadece ufak bir kaza.
Bu mu ufak kaza? Bu evde bir daha top oynamak yok.
Duydun mu baba? Yok.
Of ya. Ben de top sahasına gidiyorum o zaman.
Oley parka geldik.
Parka geldiğimize göre ben birazcık oturayım. Babası, Eymen sana emanet. Tehlikeli hareketler yapmayın.
Baba çirkin arkadaşlar yok.
Tamam babacığım tamam. Aman, ne olacak ya, ben çocuk muyum?
Seni annemin öldürdü. Neden taş koydu? Anne anne. Babam taş koydu.
Ne? Hani tehlikeli hareketler yoktu? Hayatım!
Eyvah!